E, merhaba, bugün sizlere Eskişehir'in özel pilavlarından biri olan Eskişehir düğün pilavını yapacağız. Eskişehir düğün pilavı düğünlerde yapılan bir pilav. E, düğünlerde ev sahipleri misafirlerine en iyi yemeği sunmak için özellikle bu düğün pilavını seçmişler. Öncelikle etimizi hazırlamakla başlayacağız. Et olarak dana bulaş kullanıyoruz. E, baharatlarımız var. Pul biber, tuz, tane karabiber. Bir et suyunu salana kadar pişirme yapıyoruz. Taş fırınımıza daha sonra bulaşlarımızı çıkarıyoruz. Kırmızı biber ve domates vererek tekrar pişirmeye veriyoruz. Taş fırında yaklaşık yedi saatte etimiz e, pilav için hazır oluyor. Etimizi pişirmeye başlıyoruz. Önce pul biberimizi koyuyoruz. Arkasından tuz ve tane karabiber koyuyoruz. Özellikle toprak güveçlerde pişiriyoruz. Etimiz daha lezzetli olsun diye. Daha sonra dana bulaş etini güveçlere yerleştiriyoruz. Baharatların üzerine etimizi ilave ediyoruz. Daha sonra kapağını kapatıp taş fırına pişirmeye gönderiyoruz. Hazırlamış olduğumuz güveçlerimizi iki yüz derecelik fırına veriyoruz. Yaklaşık yedi saatte etimiz hazır hale geliyor. Özellikle taş fırında ve güveçlerde pişiriyoruz. Etimiz daha lezzetli olsun diye. Etimiz bir süre piştikten sonra sulanıyor. Sulandıktan sonra güvecimizi tekrar fırından alıyoruz. Etin lezzetini arttırmak için domatesi ve kapya biberini ilave ettikten sonra tekrar fırına gönderiyoruz. Toplam yedi saatte etimiz sunuma hazır pişmiş bir hale geliyor. yedi saat sonra etimizi fırından çıkarıyoruz ve bu şekilde pişmiş oluyor. Eskişehir düğün pilavı için pilavımızı hazırlıyoruz. Pilavımızda Osmancık pirinci kullanıyoruz. Defne yaprağı var. Eskişehir'e ait, Eskişehir yöresinde yetişen e, ışık nohutu kullanıyoruz. Yaklaşık bir saat e, piş, pişiriyoruz nohutumuzu ve pişmiş nohut olarak kullanıyoruz. Pilavda tereyağı kullanıyoruz. Ayrıca lezzetini artırmak için sade yağ da ilave ediyoruz. Öncelikli olarak yağımızı eritiyoruz.
Daha sonra özel olarak hazırladığımız et suyunu ilave ediyoruz. Tuzumuzu ve defne yaprağımızı ilave ediyoruz. Suyu kaynamaya bırakıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra pirincimizi ve nohutumuzu ilave ediyoruz. Kısık ateşte pilavımızı pişiriyoruz. E, pilavımız yaklaşık on beş dakikada pişiyor. Daha sonra çakmağı alıyoruz ocağımızı ve otuz dakika dinlendiriyoruz. kırk beş dakika sonra pilavımız hazır oluyor. E, hazır olan dinlenmiş pilavımızı Ertan Usta'ya özel olan sunuma hazırlıyoruz. Pilavı koyduktan sonra üzerine etimizi ilave ediyoruz. Son olarak eritmiş olduğumuz tereyağımızı gezdiriyoruz ve acı atom biberiyle süsleyerek sunuma hazır hale getiriyoruz. Eskişehir düğün pilavımız hazırdır.